Bugün de dil sınavlarında sorulan bir başka soru türüyle beraberiz. Diyalog sorusu. Bu tarz sorularda siz değerli kullanıcılarımıza sınav paketimizde de bahsettiğimiz gibi boşluk bırakılan konuşmadan önceki ve sonraki ifadelere çok dikkat etmek gerekir. Çünkü bu cümlelerde geçen belki de sadece bir sözcük bile bizi doğru yanıta götürebilir. Örneğin iki bin beş yılı K P S S'de çıkmış bir soruyu ele alalım. Mary ve Susan arasında geçen konuşma şu şekilde. Have you ever seen a colored diamond? Only in advertisement designed to attract the attention of the ultra rich. Blah blah. No, I didn't, but that's a good reason for not wanting one. Bu sorunun çözümü için öncelikle dikkat edilmesi gereken no I didn't cevabının sorusu olabilecek cümleyi bulmak. Bu cevap did yardımcı fiiliyle başlayan bir soru gerektiriyor. Bu nedenle A ve E seçenekleri elenebilir. Not wanting one gibi negatif bir söz kullanıldığına göre bahsedilen elmasın kötü bir özelliğine değinilmeli. Bu olumsuz durum da hata, bozulma anlamına gelen fault sözcüğünden dolayı sadece D seçeneğinde bulunmaktadır. Bu nedenle Mary'nin boş bırakılan konuşmasında şöyle bir ifade bulunmaktadır. Did you know that color in a diamond is due to a slight fault occurring in the development?